YouTube kanalımdan herkese selam olsun efendim. Bugün yine size enfes bir tarifim var. Patlıcanlı karnıyarık böreği. Tam bir karnıyarık, tam bir lezzet, kıtır kıtır, tıkır tıkır ve muhteşem bir lezzet. Lütfen bunu da yapın. Çok seveceksiniz. Eminim. Evet, hemen tarife geçiyoruz efendim. Evet sevgili arkadaşlar, böreğimizin, bu güzel böreğimiz için ne yaptık? İki tane normal soğana doğradık ve biraz zeytinyağıyla önce soğanlarımızı güzelce bir soteleyeceğiz. Soğanlarımızı zeytinyağında şöyle bir kokusu çıkıp böyle hafif kavrulmaya başlayınca burada e, kırmızı biber ve yeşil biber ve birazcık da sarımsağım var. Onları da ekliyorum. Biraz da böyle soteleyeceğim. Evet, e, zeytinyağında biberimiz ve soğanımızın kokusu iyice çıktı. Renklerini nasıl da güzel böyle saldılar. Bu şekilde rengini salınca hemen patlıcanlarımızı güzelce, ben dört adet patlıcan kullandım. Şöyle hepsini koyalım tenceremize. Güzelce karıştıracağım. Efendim patlıcanlarımız yavaş yavaş sotelenirken böyle bir dolu kaşığı, tatlı kaşığı pul biberimizi, biraz yine kimyon, patlıcana çok yakışıyor. Tabi biraz yine karabiber ve birazcık da ben zerdeçal ekleyeceğim. Çünkü zerdeçal çok faydalı. Yaptığım bütün yemeklere de, özellikle pilavlara, sebze yemeklerinin böyle yakışanına, patlıcana falan bolca kullanın sevgili arkadaşlar. Beyin gelişimine son derece faydalı biliyorsunuz. Ve birazcık da tuzumuzu ekleyelim.
Evet, şimdi hep birlikte yine güzelce karıştıracağız. Ben bütün yemeklerimde baharatı çok seviyorum sevgili arkadaşlar. Siz de biliyorsunuz, hatta keklerim bile sayfamda mevcut. Baharatlardan çeşit çeşit kekler, kurabiyeler, pastalar bile yapıyorum. Çünkü çok seviyorum onların aromasını. Hem de çok faydalı sağlığımız için de. Kendi suyunda patlıcanlarımız kendi suyunu salıp kendi suyunu toparlayıncaya kadar kısık ateşte ben kavuracağım. Ağzını kapatıyorum. Şimdi altını da kısacağım ve kendi halinde pişecek. Patlıcanlarımız pişerken hemen e, böreğimizin harcını hazırlayalım. Bir buçuk bardak sıvı yağ ekliyoruz sevgili arkadaşlar. dört bar, pardon dört yemek kaşığı kadar un, dört yemek kaşığı kadar un ve dört yemek kaşığı da sirke koyacağım. Sirke asla kokmuyor. Hiç endişe etmeyin kokacak diye. Gayet böreğimize çıtırlık veriyor efendim. Şimdi bunu güzelce iyice karıştıracağım. Sosumuz hazır. Böyle boza gibi olacak efendim. Burada patlıcanımız da güzelce kavruldu. Şimdi koku var ya, koku muhteşem muhteşem. Yani bayılıyorum bu baharatlara. Evet, şimdi böreğimizin yapım aşamasına geçelim efendim. Efendim böreğimiz için ne yaptık? Bir tane yufkamızı tezgahımıza serdik. Şimdi bu e, hazırladığımız harcımızı şöyle yine bir karıştırıp sirkeli, unlu, yağlı harcımızı böreğimizin her tarafına güzelce süreceğim. Fırça yardımıyla her tarafına yayıyorum. Evet, birinci yufkamızı ne yaptık? Harcımıza buladıktan sonra hop ikinci yufkamızı böyle birinci yufkamızın üzerine aynı şekilde güzelce sereceğiz. Bu katına bir şey sürmeyeceğiz arkadaşlar. Direkt börek harcımızı koyacağız. Şimdi bunu sekiz eşit parçaya bıçak yardımıyla. Evet, ikinci yufkamızı birinci yufkamızın üzerine ekledik. Ee, bu kısımda sos sürmüyoruz sevgili arkadaşlar. Şimdi bu şekilde ben sekiz eşit parçaya böreğimizi böleceğim.
Evet, yufkamıza uzun kenarına patlıcanlı soğumuş olan çok güzel kokusu gelen bu patlıcanlı harcımızı koydum. Sonra normal bildiğimiz sigara böreği sarar gibi çok düzgün bir şekilde güzelce ve fazla da, ve ben şöyle yapıyorum arkadaşlar, sostan şöyle elimle güzel bir şekilde fazla da kasmadan bu şekli elde ediyoruz. Evet, yine patlıcanlı harcımızdan bol bol koyalım arkadaşlar. Güzelce koyduk. Normal sigara böreği sarar gibi şöyle muntazam bir şekilde özenerek böyle saracağız. Uç kısmında ben şöyle elimle hemen harcımızdan yapıyorum. Ve fazla da kasmadan, dediğim gibi sıkı yapmamıza gerek yok. Zaten bu kabaracak. Bu şekilde tepsimize yerleştiriyoruz. Efendim, patlıcanlı karnıyarığımızın en son aşamasına geldik. Kalan sosumuz vardı biraz. Ben yine böreklerin üzerine o kalan sostan döktüm. Sıvadım iyice. Şimdi yumurta sarımız var. Biraz biraz böyle renk katsın diye yumurta sarımızı da böreklerimizin üzerine güzelce yayacağız yine. Şahane bir karnıyarık böreği oluyor sevgili arkadaşlar. Patlıcanlı karnıyarık, normal e, karnıyarık yapamayınca biz de böreğini yapalım dedik. Aynı lezzeti verecek, hiç merak etmeyin. Gayet güzel. Burayı kes. Böreğimizin yumurta sarısını sürdükten sonra keskin bir bıçak yardımıyla böyle ben açıyoruz efendim. Karnıyarık böreği ya. O yüzden böyle bu şekilde böreklerimizi güzelce açacağız. Efendim, böreğimizin kestik gördüğünüz gibi en son aşamasında da bolca susam serpiyoruz. Efendim, böreğimizin en son susamlarını da serptik. Şimdi önceden ısıtılmış iki yüz derece fırında yaklaşık yirmi beş ya da yarım saat falan güzelce pişirecek, pişecek. Kabar kabar, çıtır çıtır çok güzel bir karnıyarık, patlıcanlı karnıyarık böreği efendim.
Evet, nar gibi kızarmış çıtır çıtır karnıyarık böreklerimiz. Harika bir lezzet oluyor sevgili arkadaşlar. Bunu da yapmalısınız. Kıtır kıtır bir börek. Çıtır çıtır. Bunu da lütfen yapın. Harika bir lezzet oluyor.